Afrika ülkelerin birinde bir padişah varmış. Ve bu padişahın çocukluktan beri yanında olan ve hiç yanından ayırmamış olduğu bir arkadaşı. Bu arkadaşının özelliği olumlu olumsuz ne gelirse başına illa vardır bunda da bir hayır dermiş. Bir gün arkadaşıyla birlikte avlanmaya gider padişah. Arkadaşı tüfeği doldurup padişaha verir, padişah da ateş eder. Arkadaşı kaza sonucu tüfeği doldururken tetiğe basar ve padişahın parmağından vurur. Padişahın parmağı kopar. Arkadaşı yine aynı şekilde vardır bunda da bir hayır. Canının acısı ve kopan parmağının hiddetiyle padişah, yahu ne olacak bunda bir hayır, parmağım koptu der ve siniri geçmeyen padişah arkadaşını doğruca zindana atar. Bir sene kadar sonra adamlarıyla birlikte tekrar kral avlanmaya gider. Ancak hiç gitmemesi gereken bir bölgeye gider. İnsan yiyen yamyamların bulunmuş olduğu bir yere gider. Ve yamyamlar padişah ve yanındaki adamlarını yakalarlar. Kavimlerinin olduğu yere götürürler ve meydanda ateşler yakılır, kazanlar kurulur. Bunları pişirip yiyecekler. Ancak içlerinden bir tanesi padişahın kopuk olan parmağını görür. Onların batıl inançlarına göre insanın uzuvlarından birinin eksik olması ve bu insanı yemesi kendilerine bela ve musibet getireceğine inanılır. Ve padişahı salıverirler. Padişah doğruca saraya gider ve arkadaşının yanına gelir. Olan biten her şeyi anlatır. Sonra da kendisinden özür diler. Arkadaşı yine aynı ifade. Padişahım vardır bunda da bir hayır der. Padişah yine yahu bir seneden beri haksız yere seni zindanda yatırıyorum. Bunun neresinde hayır olacak? Padişahım, eğer ben zindanda olmasaydım senin yanında olacaktım. Vardır bunda da bir hayır der. Selam ve dua ile.